Gel. Zümrüt. Gel kızım gel. Yani bunlar bunlar havlıyor sadece. Gel annem gel. Gel. Zümrüt gel. Gel bakayım gel, aferin. Gel bakayım gel. Gel kızım, aferin sana, aferin. Oo, tamam annem tamam. Sen nereye sen? Şşt. Tamam kızım biraz dinlen. Çatlayacağım bak. Bekle. Hadi <clears throat> Zümrüt yukarı çık hadi. Hadi gel. Gel sen de. Gel kızım gel. Gel buradan çıkalım gel. Gel Zümrüt. Gel. Bunlar biraz şöyle yukarılara çıkarayım da. İyice yor- yorulsunlar. Gel. Gel Zümrüt gel. Gel buradan çıkıyoruz bak. Gel kızım gel koş. Ben çıkıyorum buradan. Gel. Hadi yukarı gel. Gel. Gel kızım. Gel ben buradan gidiyorum. Gel koş. Hop. Hop kızım. Hop kızım. Aslan kızım. Hadi gel. Gel buradan çıkalım hadi. Hadi çık. Bak kedi nerede hadi? Hadi tilki. Hadi tilki. Nerede tilki? Aferin kızıma. Çok mu yoruldun? Eşek. Gel gel buradan gel. Zümrüt hadi hadi aşağı iniyoruz hadi. Hadi gel. Şişt, kızıyorum bak. Gel dedim. Zümrüt hayır dedim. Hayır. Hayır kızım hayır yürü. Aferin kızım. <clears throat> Bugün epey yordum onları. Bayağı bir yürüdük. <laughs> Aferin. İkisi de çok hızlı bunların. Ama en hızlı Tanya'yla şey diyebilirim. Ee, Züm, Balkız. Bu ikisi bayağı bir hızlı. Hadi gel. Orada ne var? Ne var kızım orada? Aferin öğret hadi onu öğret. Her şeyi öğret. <laughs> Yerim ya sizi ben. Eşekler ya. Yavaş kızım. Aferin yavaş.